Paslaşmaya bak be! Paslaşmaya bak be! Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Dream Cup Final Round'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Barcelonalı oyunculara Bond ve Hidden geldi arkadaşlar. Daha önce 2-3 video önce zaten onlara anlatmıştım. O yüzden tekrardan anlatmayacağım. Eğer kaçıran arkadaşlar varsa oradan bakabilirler. Hidden ve Bond'larına bakmıştım o videoda arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hemen Dream Cup Final Round'a giriyorum. Bayağı kötü gidiyorum bu arada arkadaşlar bu kupada. Zaten vakit de bulamıyorum. Böyle artık gece filan fırsat bulup bakın. <laughs> Son 4 maç mağlubiyet. Yani çok kötü gidiyor. <laughs> Ne olacak bilmiyorum. Burada takılıp kalacağız herhalde. Şansıma da hep zor takımlar çıkıyor. Bir de genelde böyle 1-0 falan yeniliyorum ama neticede yeniliyoruz yani. Ishizaki grubu 4. sırada bu arada. Girelim bakalım nasıl bir rakip gelecek. Evet, bu takımla devam ediyoruz. Genzo olursa şeyi alıyorum. Margus'u alıyorum. Aslında direkt Margus'la da başlasam 27 bond oluyor. Intercept gidiyor. Böyle 29.5 bond, 15 intercept. Direkt Margus'la başlayabilirim. Genelde takımların kalesinde bendeki gibi Genzo oluyor çünkü arkadaşlar. Ama şimdilik Victorino ile başlıyoruz bakalım. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum ve teşekkür ediyorum yaptığınız yorum ve destekler için. Rakibimiz geliyor. Bakalım kim gelecek. Bekliyoruz. Evet. Rakibimiz geldi. O 543. sırada. 1190. Abi hep çok iyi derecedeki adamlar geliyor ya şansıma benim de. Yani bilmiyorum ki niye böyle oluyor. Uzak doğulu bir rakip yine. Çinli midir, Japon mudur, artık Taylandlı mıdır, Koreli midir? Bakmadım ülke bayrağına. İyi seyirler arkadaşlar. Konnichiwa. Her zaman centilmenlik. Her zaman centilmenlik. 2-3 kişiyle maça gireceğim sandın değil mi? Şimdi seni geçip Kaiser'i geri çekip Kaiser'i atabilmem lazım. Bu sodada auto intercept var mıydı? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden NATO'ya atmaya çalışmayacağım. Şeyi geriye çekip
ここは抜いてやるぞ。突破だ。
çekebilirsem. Geri gel hemen. Geri gel.
Geçer mi?
よし、
Geçmiyor arkadaş. Auto intercept'i de yokmuş ama gerek de yokmuş zaten. Şimdi de Michael'da. Eğer Natu'ya offside olmazsa, ama zaten auto intercept gentle.
イタリア 仕込みのカテナ チオディフェンスを見せてやるぜ。
Keşke kenara ataymışım Kaiser'e.
サッカーはダンディーじゃなければな。
Evet.
俺は絶対に負けません。勝負だ。
Şimdi ben bunu alırsam hemen Kaiser'e atarsam, hadi bakalım. Tabi almamam için şut çekti oradan. Natu yine de kesebilirsin ya. Kesebilirsin biliyorum. Evet. Evet Natu. Evet Natu. Ya ben Kaiser'e attım ya. Niye attım ki, Natu'yla gitseydim keşke ya. Tüh. Kötü oldu bu ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
よし来い、行くぞ。
Kayma yapacaktım. Pas kesme mi yaptım ben? Yok, kayma yapmışım. Bakalım pas mı atacak? Pas attı.
スライダーパスだ。あとは頼むぞ。行くぜ。行くぜ。相手だ。勝負だ。勝負はここから、ここからだぞ。
Bakalım. Yine bilemedik.
よし、いいコー ス があるぞ。
Tsubasa'ya mı attı? Ne oldu öyle ya?
ここで守るんだ。
Ne oldu öyle? Ver kaç yapacak? Pas attı. Oo, Rainbow. Rainbow'la zar zor yönünü değiştirdik topun. Paslaşmaya bak be. Paslaşmaya bak be. Paslaşmaya bak arkadaş. Lan şey nerede? Allah'ım yine PC'de oynuyorum diye şey gitti ya. Diğer monitöre gitti. Çıldıracağım. Şu imleç. İmleç diğer monitöre gitti.
Ya yok böyle bir şey ya.
ここで勝負をかける。気合い入れていくぞ。
Tüh. Büyük fırsat kaçırdım ya. Al. Doğru bildik ama geçemedik. Nasıl bir şey ya?
相 手 は僕がさせてもらうよ。
Ya ne güzel paslaşmıştım ya.
勝負だ。
Gerçekten yazık oldu. Bu buradan şut çeker şimdi. Çok yazık oldu ya.
俺たちはまだ終わりじゃない。ゴールデンホークショット発射だ。
Ya nasıl kaybettim ben şeyi? Niye öbür monitöre geçti arkadaş imleç ya? Sinir oluyorum ya.
よし来い。
Otomatiğe bırakacağım. Yoksa Santana'yla atabilirdim. Atabilirdim değil, atardım yani. Casillas'ın şeyini de unuttum ya. Hidden sadece ceza sahası dışında arttığını biliyorum statların. Onun dışındakileri unuttum. C40 attı.
甘 っちょろいシュートだぜ。
Umarım yemez. Otomatiğe bıraktım. Kurtardı. O güzelim atak gitti arkadaşlar ya. Daha önceki maçta da oldu hatırlarsanız. Bu çift monitör olayı yüzünden. Yine yan monitöre geçmişti İmleç. Nasıl bir hata yaptım ben ya. PC'de oynamayı bunun için çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Kötü oynuyorum tablete ve telefona göre. Tabletten çekip aktarma olayı da çok şey bana. Çok daha zamanımı alır ve zahmetli olur. O yüzden öyle yapmıyorum. Kendimi video olarak ayrıca çekmem gerekir. İşte montaj kısmında ayrıca uğraştırır. Tabletten atması ayrı uğraştırır. PC'ye falan. Vaktim yok o kadar.
よし来い。受けて立つぜ。勝負だ。
Haydi bakalım. Moral bozmayalım. Ama güzel paslaştım orada ya.
よし、いいコースがあるぞ。受けて立ちます。ここは自分で行く。
リバウールさん、どうポジショニングするか。
Şu Tsubasa bende olacaktı var ya. Tsubasa bende olacaktı. Çok şeyi fark ettirirdi ya. Rival da girerdi o zaman kadroya.
ここは自分で行く。
Gentle senin buraya gelmen iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Natu'ya mı attı? Auto intercept attı ama %15'ten yine de Natu'ya geldi.
勝負だ。
Yedik arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Santana ile vuracak.
俺は誰にも止められないぜ。
Yere indirirse belki Gentle yakalar ama yakalasa da pek bir şey ifade etmez. New Star blok yok. Yakalayamadık zaten. Millet telefon tabletle oynadığı için hemen vurabiliyor.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。よし来い。
Kurtaramaz ya. 33K'ya yakın. 31.300. Kurtaramaz. Kale dibinden vurdu.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Yer abi. Gitti emekler yine ya. Böyle olunca gerçekten üzülüyorum. Canım sıkılıyor ya.
これ以上点はやらねえぞ。
Yani o paslaşma oyunu oynadıktan sonra ben tablet telefonda oynamış olsam en azından Santana'yla şut çekerdim yani.
行くぜ。
Kötü oldu.
行くぜ。負けるか。来い、勝負だ。勝負はここから。
<laughs> Farklı bir şey deniyorum. Normal çalım. Vay be, gol attı geçemedi adamın be. Nasıl geçemiyorsun o kadar stat farkıyla?
行くぞ。よし来い。負けないぜ。
Bakalım doğru bildik mi? Evet. Geç Gentle'ı geç. Abi yapma ya.
イタリア仕込みの カテナチオディフェンスを見せてやるぜ。
Ya nasıl kesiyorsun 30 küsür K'lık pası ya? Ben de olsa kesmez ha.
サッカー はダンディーじゃな いとな。
Kesmez yani.
負けません。
Bu top bende de.
よし来い。
Natu'ya atmam lazım. Bu top her türlü bende. Her türlü bende. Ben Natu'ya atmam lazım bunu.
僕が止める。
Araya Pierre girdi. Dedim ama Allah'tan alamadı.
行くぞ。やらせるか。俺は絶対に負けません。
38K vuracağız. 29K.
ここで勝負をかける。気合い入れ ていくぞ。
Insight Master var mıydı ya bu sodada?
行くよ。フライングドライブオーバーヘッド。
Gold mu?
はい。
<laughs> Rakip gold atıyor ya. Allah'tan değmedi. Hadi Natu, kaybettirme bize bu maçı.
さあ来い。
Güzel. Kalecide bir şey yok. Gold attı o da ya.
どこを 狙ってこようと対策は取ってある。
Biz gümüş atıyoruz. Rakip hep gold atıyor. Gol olması lazım. Kurtardı vallahi.
よし。
Kurtardı. Full body stand miydi bu yoksa? Oradan vuracak. Adım gibi eminim.
守るぞ。
勝負だ。
Oradan vuracak. Bitirdi maçı ya rakip. Bitirdi yani.
俺たちはまだ終わりじゃない。
Rainbow mu attık?
ゴールデンホークショット
Gold attı yine rakip. Ben de niyeyse hep Rainbow mu attık diyorum. Alakası yok. Hep rakip gold filan atıyor.
よし来い。
Zaten bitti maç. 1751. Ha. Yenildik. Yazık oldu ya. Yazık oldu. Kelimenin tam anlamıyla PC'de oynamanın şeyine uğradım. Azizliğine uğradım yani. Bitmedi mi daha? <laughs> Arigato diyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
ありがとう。
Kötü oldu. Mağlubiyet serisine devam. Kendi hatamızdan. O Santana'ya atıp benim Santana'yla gol atmam lazımdı. Buna bir çare bulmam lazım benim ya. İkinci ekrana geçmesine şeyin, mouse'un. Diğer oyunlarda olmuyor da bu emülatör oyunu olduğu için pencere gibi görüyor herhalde. Geçiyor. Berbat gidiyorum ya turnuvada. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Zaten buradan çıkacağımı da düşünmüyordum. Maçların hepsini oynayabileceğimi de zannetmiyorum zaten. Yani ya böyle gece uykusuz kalmayı göze alıp böyle arka arkaya oynamam gerekiyor falan. O da zor. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.